Değerli takipçilerim merhaba. Bugün sizlere yeni bir bilgilendirme videosu, kısa bilgilendirme videosu çekiyoruz. Çekmeye devam ediyoruz. Umarım çektiğimiz videoları izliyorsunuzdur ve bir nebze faydalı oluyordur sizler için. Bugün dolguları anlatacağız. Son videomuzda kanal tedavisini anlatmıştık. Kanal tedavisinden bir önceki aşama dolguları da bu videomuzda size anlatmak istiyorum. Şöyle başlayalım. Dolgu nedir? Hangi durumlarda yaparız? Niçin yaparız? Türleri nedir? Böyle kısaca, kısa kısa bilgiler vereceğim sizler için. Şimdi dolgu nedir? Çürük nedeniyle bütünlüğü bozulmuş bir dişin çürük kavitesinin temizlenip çeşitli materyallerle, burada iki farklı materyal var. Amalgam dolgu ya da kompozit dolgu dediğimiz iki farklı materyalle o çürük kısım temizlendikten sonra dişin bütünlüğünü yeniden sağlanması işlemine dolgu diyoruz kısaca. Dolgu yapılması böyle oluyor. Burada materyal tercih ederken o biraz hekime, biraz da yaptığı dişin bölgesine ve büyüklüğüne göre değişir. Amalgam dolgu ya da kompozit dolgu tercih edilebilir. Bunların kullanım açısından çok bir farkları yoktur. Dediğim gibi burada hani yapılan dolgunun büyüklüğü, hangi dişe yapıldığı ona göre hekiminiz dolgu türüne karar verecektir. Günümüzde tabii amalgam dolgular çok tercih edilmiyor. Çünkü hem estetik olarak güzel görünmüyor, siyah görünürler metal dolgu olduğu için. Hem de bunların içerisinde civa olduğu için artık günümüzde amalgam dolgular çok tercih edilmiyor. Genellikle kompozit dolgularla, yani estetik dolgularla tedavilerimizi tamamlıyoruz.